Murat Bardakçı, Halep dramı, Osmanlı'nın hala devam eden tasfiye mücadelesidir. Günlerdir, haftalardır, aylardır ve hatta senelerdir Sykes-Picot Anlaşması'ndan bahsediyoruz ve bu anlaşma Halep'te yaşanan insanlık faciasının da sebebi. Peki bu yorumların ne kadarı doğru? İngiliz asker ve sonraki senelerin politikacısı Sir Mark Sykes ve Fransız diplomat François Georges Picot'un bin dokuz yüz on altıda hazırladıkları ve o tarihten itibaren Sykes-Picot Anlaşması denen belgeyle belgenin ilavesi olan harita malum Orta Doğu'nun ve Doğu Anadolu'nun paylaşımı hakkındadır. İngiltere ile Fransa, Orta Doğu'da sahip olacakları bölgeleri belirlerken Fransızlar Anadolu'nun güneydoğusunu da almakta ve Rusya'ya İstanbul'u, Boğazları ve Doğu Anadolu'yu lütfetmektedirler. Bölgede yaşanan bütün belaların sebebi bize göre hep Sykes-Picot'dur ama anlaşma metninin tamamını acaba kaçımız okumuş ve paylaşım haritasını ciddi şekilde hangimiz gözden geçirmişizdir diye hep merak etmişimdir. Zira Sykes-Picot bahsinde öylesine hatalar yapıyoruz ki metni ve haritayı iyice incelemediğimiz hemen belli oluyor. Bir. Taslak olarak kaldı. Sykes-Picot hayata geçmiş bir anlaşma değil, sadece bir taslaktı. Üstelik müttefiklerin cephelerde büyük hayal kırıklıkları yaşadıkları ve kesin galibiyetin pek mümkün görülmediği bir dönemde, yani Çanakkale'de Kut'ül Ammare bozgunlarının hemen ardından hazırlanmıştı ve bir temenni belgesiydi. Anlaşmayla gerçi Orta Doğu'nun paylaşımı hedeflenmiş ve Birinci Dünya Harbi'nin galibi olan büyük güçler savaştan sonra bölgede kuracakları hakimiyet alanlarını belirlemeye çalışmışlardı. Ancak Sykes-Picot'da hayal edilen sınırlarla savaş sonrasının sınırları farklı oldu ve asıl hayal kırıklığı petrol bölgelerinde yaşandı. Biz senelerden bu yana Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebebi İngilizlerin petrol bölgelerimizi, özellikle de Musul'u ele geçirme çabasıydı deyip dururuz. Ama Sykes-Picot'a göre Musul ve çevresi İngiliz değil, Fransız bölgesi olacak, İngiltere sadece Kerkük'ü elde edecekti. Üstelik bir Yahudi devletinin yani bugünün bahsi bile yoktu. Bu işin öncülüğünü bin dokuz yüz on yedide yayınlanan Balfour Deklarasyonu'yla İngilizler yapacaklardı. Hatta İngiltere ile Fransa daha savaşın devam ettiği senelerde bile Sykes-Picot yüzünden gizlice de olsa birbirlerine kazık üstüne kazık atmışlar. Aralarında hem diplomatik hem de silahlı bir rekabet yaşanmış. İngiltere Başbakanı Lloyd George resmi toplantılarda "Ulan ben bu anlaşmanın" diye Sykes-Picot'a açıkça veryansın edecek hale gelmişti. Müttefikler arasındaki gerilim öylesine artmıştı ki Fransa Başbakanı George Clemenceau savaştan sonra yapılan görüşmelerde İngilizlere Sykes-Picot'dan vazgeçtiklerini tebliğ etmiş ve taraflar Orta Doğu'yu başka şekilde paylaşma çabalarına girişmişlerdi.
Sanremo'yu öğrenmeliyiz. Senelerden bu yana Sykes-Picot'a takılıp kaldığımız için savaştan hemen sonraki bir başka faaliyet gözümüzden hep kaçmıştır. on dokuz yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmide yapılan İngiltere, Fransa ve İtalya başbakanlarının katıldığı Sanremo Konferansı'ndan söz ediyorum. Orta Doğu'nun kaderine İtalya'nın Akdeniz sahilindeki Sanremo kasabasında düzenlenen işte bu konferansta karar verildi. Sykes-Picot sonrasında yaşanan anlaşmazlıklar burada son buldu ve hatta Sevr Anlaşması'nın esasları da yine Sanremo Konferansı'nda belirlendi. Biz Sevr'i üç sene sonra yırtıp attık ama Sanremo'da çizilen sınırlar yıllarca değişmeden kaldı. Dolayısıyla Sykes-Picot takıntısını artık bir tarafa bırakıp Sanremo Konferansı üzerinde kafa yormamız ama bir hususu da unutmamamız gerekiyor. Defalarca yazdım. Geniş topraklara yayılan büyük devletin bıraktığı mirasın tasfiyesi çok uzun zaman alır. Bu işi bazen asırlarca devam eder ve Osmanlı İmparatorluğu'nun mirası da henüz tam olarak tasfiye edilmemiştir. Birkaç sene öncesine kadar Kafkasya'da, Balkanlarda ve sabık Yugoslavya'da olup bitenlerle Irak'la Suriye'de hala devam eden mücadeleler ve hatta Halep'teki insanlık dramı Osmanlı mirasının tasfiye kavgasından ibarettir. Tasfiyenin tamamlanmasına da maalesef daha çok uzun zaman vardır. Murat Bardakçı, Habertürk.